Ha, bu da kim? Kim geldi Domdom? Ha. Bu kimin bebeği? Domdom, bu bebeği 2 günlüğüne sana bırakabilir miyim? Sonra gelip alacağım. Ah, şuna bakın ne kadar da sevimli. Ne yapsak acaba? Minikler de şaşkın. Bir plan yapmalı ama. Koca köpek kararlarını merakla bekliyor. Uzun uzun değerlendiriyorlar konuyu. Minikler olmaz dedi. Peki ya siz? Hayır dostum, kalsın, biz müsait değiliz. Hey, bir dakika, eğer bebeğe bakarsanız size hediye alırım. Ha, öyleyse müsaitiz. Ah, Domdom bebeği kaptı. Onu sakın ağlatmayın, olur mu? Yoksa sizi mahvederim. Hadi görüşürüz. Korkudan tüyleri diken diken oldu hepsinin. Aman da minnoş bebek seni. Şurada bekle bakalım beni. Al bakalım sana bir sürü oyuncak. <laughs> Şunlara bak nasıl da oyun oynuyorlar. Ha, olamaz. Ne yaptın sen? Bütün oyuncakları parçalamış. Ha, hayır. Parçalamaya devam ediyor. Yapma diyorum sana. Bağırma çocuğa. Bu şekilde davranmamalısın dostum. Oh, tamam. <laughs> Gece olmuş. Hepsi mışıl mışıl uyuyorlar. Bebekçik horlamalarından rahatsız oluyor. Nasıl da gürültüyle horluyorlar. İşte sonunda uyandı. Minikler uyandı. Zamansız uyanmak sinirlendirdi onları. Neden ağlıyor bu? Hemen bir çaresine bakmalıyız. Nasıl da ağlıyor zavallı bebek. Domdom ve Albay hiçbir şey yokmuş gibi uyumaya devam ediyorlar. <laughs> O emzik değil ki. Minik üzüldü bebekçi. Annesini özlemiş olmalı. Oh, tatlı şey uyuyuverdi sonunda. Hadi gidip uyuyalım hemen. Bebek Domdom'un elini emzik sandı. Ah, şimdi yine uyanacak. Ve uyandı. Olamaz, nasıl da bağırarak ağlıyor. Minik uyandı sesten. Hemen gidip halletmeli. Hop! Al bakalım sevgili yumurcak. Aferin. Hallettim, merak etmeyin. Hop yatağa.
Neler oluyor burada? Ah, bu da ne? Neden parmağımı emiyor bu? Al. Ah, parmağım çok acıyor. Ah, yine başladı. Albay, albay uyan lütfen, hey! Neler oluyor, ne var? Şu parmağımın haline bak, bütün gece emzik gibi kullanmış parmağımı. Acıkmış olmalı. Doyurursak ağlamayı keser. Ben gidip süt getireyim. Ah, işte burada. Sütün kokusu miniklere kadar gitti. Evet minik bebek. Al bakalım. Ah, olamaz. Olamaz. Sütü bebek yerine yanlışlıkla miniye verdi. Ve o da afiyetle içti hepsini. Ah, yine başladı. Albay tüm sütü bebeğin bitirdiğini sandı. Biraz daha getirmeli. Nasıl da içiyor. Minik yine geldi. Neden ağlıyor yine? Sütü bitirdin mi? Ne kadar obursun. Minik süt içmekten patlamak üzere. Kalan son sütü de götürüyorum. Umarım doyar. Hah, tatlı şey. Minik lütfen alma sütü. Yazık bebeğe, çok aç o. Senin ne işin var burada? Demek sütlerin hepsini sen içtin. Gel bakalım. Hop, işte oldu. Hep birlikte markete gelmişler. Hadi bir şeyler alalım. <laughs> Bebek beğenmediklerini geri fırlatıyor. Bu ufaklığı zapt etmek gerçekten çok zor. Akıllı ol bakalım, sepete koyduklarımı sakın dışarı atma. Hah, bu da kim? Oh, minikler yine geldi. Arabadan inmemen gerek. Miniklerin bir planı var anlaşılan. Bebek nereye kayboldu? Emekleyerek kaçtı galiba. Ya karşısına kötü biri çıkar ve ona zarar verirse onu hemen bulmalıyız. Aa, bebek nereye kayboldu? Sepette değil mi? Hemen arayalım. Uzağa gitmiş olamaz. Hayır, hayır, hayır. Sakın atlama. Aa, onu kurtarmalıyız. Dom dom dur, yapma. Hayır. Aa, oh, bebeği yakaladı. Onun zarar görmesine engel olacak.
Oh, başım ağrıyor. Ah, burası neresi böyle? Çok garip. Ha? Hayır. Hayır olamaz. Ha? Bebek nerede? Ha? Ha? Aa! Koca köpek! Bana hediye mi aldın? Al Dom dom, bu senin. Bebeği kurtardığın için bunu sana hediye ediyorum. Ha, bu da ne böyle? Aa! Uyan Dom dom, hadi uyan. Sen bir kahramansın dostum. Sen bir harikasın. Ufaklığı koruduğun için çok teşekkür ederiz Dom dom. Ha. Bizimkinin uykusu geldi. Albayın da, miniklerin de. Bir tanesi rüya görmeye başlamış bile. Koca köpek. Ah, kim geldi acaba? Bakalım kim geldi? Ha? O da ne? İki tane bebek. Oh, hayır olamaz. Bu çok fazla. Oo.